Aha, ulan Torak o da kim ulan?
Maşallah. Çok müthiş kelle atıyor. Aynı kara. O boynunu çevirdiği gibi boynunu şey yapıyordu çok. Kırıyordu. Aynı aynı.
He.
Kara da aynı. Müthiş sallıyor. Gazin. Öteki de öyle eskisi gibi giremiyor. Yıldırdı onu. Çok müthiş bir orijin. Bak görüyor musun?
He.
Kelleyi nasıl sallıyor? Çevirme, çevirme. Nereye çekti onu da belli değil. Göremiyorum hiç.
<laughs> Moya göremiyorsun. Yansıtıyor bunu.
Çok iyi bir tosun.
He? Görüyor musun sen?
Çok iyi bir tosun. Görüyorum şimdi. İdare ediyorsun.
Süper güreştiler maşallah ya.
Tosun ilk meydanı abi.
Ötekini de ilk meydan. Bu da taze daha. 4 yaşında. İyi bir pehlivanın oğlu öyle denemeye getirdi aslında buraya.
Onlar iyi.
Evet, güreş sonuçlanıyor. Her iki boğa sahibini de tebrik ediyoruz.
Çok güzel. Ben çok beğendim.
Zeynep.